Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Boya. Boyalı. Boylu. Tekrar okuyalım. Boya. Boyalı. Boylu. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Boru. Boruyu. Borusu. Tekrar okuyalım. Boru. Boruyu. Borusu. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Bere, bone, bardak. Tekrar okuyalım. Bere, bone, bardak. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Berrak Bulun Bulsun Bütün Tekrar okuyalım. Berrak Bulun Bulsun Bütün Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Besin, bekle, kalbin. Tekrar okuyalım. Besin, bekle, kalbin. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Bisiklet. Birer. Birden. Tekrar okuyalım. Bisiklet. Birer. Birden. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Binlik. Bitti. Bitki. Tekrar okuyalım. Binlik. Bitti. Bitki. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Bilet. Botu. Obur. Öbür. Tekrar okuyalım. Bilet. Botu. Obur. Öbür. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Okuduğumuz bu sözcükleri birer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.